Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Diğer videoyu sabah kapattım, yattık, uyuduk, kalktık şimdi. Bir şey falan da yemedik çünkü arabayı hiç boşaltmadık, evde de bir şey yok. Arabayı aşağı garaja getirdik, arabayı boşaltacağız, yükümüzü indirelim. Ondan sonra güzel bir kahvaltı yapıp yerleşmelere başlayacağız inşallah. Şu an size bir arabanın durumunu göstereyim mi? Felaket. Bakın. Bayağı bir dolu araba. Bu sefer Yüksel hatta bu siyah şeyi vardı buranın. Onu bile indirdi. Yani bayağı zıkkadan dolu araba. Şöyle bakın. Ön taraf falan da dolu. Şu an arabanın kokusu var ya, böyle gurbetçiler kesin bilir bu kokuyu. Sinmiş iyice. Araba güzel bir temizlenmesi lazım. Bu şekilde. Şimdi ben bir Yüksel'e yardım edeyim. Arabayı hemen boşaltalım. Şu da bizim aşağı marketin arabaları. Böyle genelde hep ortalıkta duruyor. Atıyorlar, yerlerine koymuyorlar. Bunları da aldık, işimize yaradı. Şimdi böyle yükümüzü bu iki arabayla boşaltıp eve çıkaracağız. Ev başını aldı gidiyor arkadaşlar. Ben gitmeden önce derleyip, toplayıp, temizleyip gitmiştim. Sanki şu an hiç ev temizlenmemiş gibi. Tamam. Bir de mutfağa doğru gideyim. Allah'ım ben bu işin içinden nasıl çıkacağım ya Rabbim. Burası da dolu. Burası da dolu. Burada dolu. Her taraf dolu. En çok da gözümde büyüyen çamaşırlar. Ama yavaş yavaş kendimi kasmadan, yormadan yapacağım inşallah. Önce bir çamaşırları boşaltırım. Onları biz hepsini elden geçirip bir yıkarım. Ben rahat edemiyorum. Orada da köyde yıkamış olsam bile buraya gelince tekrar yıkarım. Onları bir kaldırırım. Ondan sonra kileri inecekleri ayırırım. Onları da indirttiririm Yüksel'e. Ondan sonra da en sonda ıvır zıvır bu kuru yemiş şeylerini yerleştirmeye başlarım. Derin dondurucunun fişini çekeceğim. Onu bir gece bekletip o buzun bir erisin. Ondan sonra güzelce onu temizleyip malzemelerimi yerleştireceğim. Bakın koca kartonun içinde benim yufkalarım var. Yufkaların hepsini getirdi Yüksel. Dedim tamam almıyorsa getirmeyelim dedim. Şey zorlama dedim ama sağ olsun valla getirdi canım kocam benim. Aldık hepsini. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Bakın alışveriş yapmadım, yapamadım. Her yer kapalı. Ama sağ olsun annem öyle doldurmuş ki dolabım doldu bile. Bütün zepselerim var. Elma ile erikleri de koydum bozulmasın diye. Domateslerimi yerleştirdim minnak minnak, ne güzel. Keleğimiz, salatalığımız, biberler.
Sonra altta da patlıcanlarım ve dolmalık biberlerim. Bunları yerleştirdim. Şimdi bunlar hemen kötü olmasın diye hallettim onları. Şimdi diğer kalan eşyalarımızı halledeceğim. Şu yiyecek şeyleri kaldırayım da ortalıktan kötü olmasın. Yüksel de şurada şöyle içecekleri yerleştirsin. Bunlar da hep artık erimişler. Bütün çamaşırları seçtim. Siyah, renkli, hafif koyu renkleri. Bunlar yıkanacak. 3 sepet doldu. Şu yol yorganını da yıkanacak. Bunu da attım banyoya. Burayı bir hallettim. Bütün çamaşırları çıkardım. Çekirdekler, yapraklarım falan vardı. Onları da kileri aşağı indirdik Yüksel'le. Şurada terlikler, ayakkabılar var. Bunların hepsi de yıkanacak. Bunları yıkamadan dolaba kaldırmam. Ondan sonra burada tatil eşyaları var. Bunların hepsi de yatağın altına gelecek. Şurada kurularım var. Bunlar dediğim gibi dondurucuyu temizleyip güzelce yerleştireceğim. Burada da en sevdiğim bölüm arkadaşlar, aldığım ıvır zıvırlar var. Bunları en sona yaparım. Ha, size de tek tek inşallah göstereceğim aldıklarımı. Şurada da o kavanozlarım var. Bunlar da tek tek yerleşecek. Bunları vallahi ince işler. Bunları en sona yapacağım artık. Önce şuraları bir halledeyim. Ortalık toplansın. Bir de şurada şu ıvır zıvırlar var. Bunları da kaldıracağım. Yüksel şimdi bize bir şeyler yemek için hazırlıyor. Bir güzel karnımızı doyuralım. Ondan sonra devam. O değil de ben bu yufkaları çok güzel bir şekilde getirdim. Ama şimdi gel gelelim ben bunu nereye koyacağım? Benim öyle kaynanam gibi tandırım falan da yok ki güzelce tahtanın üstüne dizsem. Ben bunları nereye koyacağım şimdi? Maşallah onlar da hiç kırılmadan gelmiş, çok güzel. Kiler odasına koyacağım da ama nereye koyacağım bilmiyorum. Balkona da koyamam. Nemli burası. Kötü olur. Yüksel diyor kartonda dursun. Hadi kartonda dursun. Kartonu nereye koyacağım? İyi bir düşünüp bunu bir yer bulmam lazım. Bakın arkadaşlar, bunları da Trendyol'dan almıştım. Nergiz'e Silivri'ye siparişi verdik. Bunlar asılacak. Daha henüz nereye asacağım bilmiyorum. Hoşuma gitti, aldım. Sonra güzel bir düşünüp yer bulmam lazım. Aslında bir fikrim, aklımda geçen bir yerler var da daha henüz emin değilim. Bakacağız artık. Biz şimdi birazdan hazırlanıp çıkacağız. Ablam çağırdı yemeğe, akşam yemeğine ablama gideceğiz. Yemek yapmış o da sağ olsun. Böyle. Şimdi toparlanayım biraz. Daha şunlar şöylece duruyor. Bunları artık sonra yapacağım. Burada duruyor.
Bak bura aynı.
Bunlar hep toparlanacak.
Ben olayım.
Çıktık şimdi ablamgile doğru gidiyoruz arkadaşlar. Küçük arabayı aldık. <laughs> Diğeri bir temizlenmesi lazım. O koku bir gitmesi lazım. O yol kokusu. O yüzden onu bıraktık garaja. Şimdi diğer küçükle devam ediyoruz. Artık onu da Yüksel hafta içi temizlesin. Ben ona teklif ettim. Bugün arabayı boşalttıktan sonra temizleyelim dedi. Kıyamadı bana, dedi yok dedi, sen evdeki işlerini hallet dedi. Ben onu temizlerim dedi. Kendi bilir artık ne diyeyim, ben teklifimi ettim yani. <laughs> Pis bir de gülüyor. Neyse şimdi biz ablama gidiyoruz. Akşam yemeğine çağırdı ablacığım sağ olsun. Zaten evde de pek bir şeyim de yoktu. Alışverişe de gitmemiz lazım daha. Bakalım Yüksel yarın işe başlıyor artık, ne zaman gideriz?
Yarın mı?
Bilmiyorum ki ne zaman gideriz, bakacağız artık.
Anne.
Daha evde benim işlerim de bekliyor beni.
Anne bizim daha Firma Schlafen o zaman okula gideceğiz.
Viermal schlafen değil, daha 4 hafta sonra okula başlıyorsunuz.
Anne bir şey diyeyim mi? Anne bir şey diyeyim mi?
De.
Biliyor musun? Ben Schule başladım.
Evet, Hafsa 9. ayda ilkokula başlıyor arkadaşlar. Daha bir de Hafsa'nın okul alışverişini yapmamız lazım. Daha onun eşyaları alınacak. Çantasını falan aldık ama bu okul listesi var. Kalemiydi, şuydu, buydu, makastı.
Ben de ikinci klası.
Onları almamız lazım.
Ben de bir.
Evet, Esna da 2. sınıfa geçti.
Anne ama şeyi aldık. Küçük böyle 3 tane kalem koymak.
Ha evet, kalem kutusunu aldık, kalemliğini.
Benim 3 tane aynısı.
Onu aldık, doğru. Evet, hadi biz bir gidelim.
Mangiyoruz, mangiyoruz.
Bugün de arkadaşlar şansımıza nasıl güzel hava. Bulanık, yağmurlu, esintili. Biz gelmeden önce yanıyormuş Viyana. Ama bugün bayağı bir serin güzel. Bize denk geldi, o da iyi oldu. İnşallah bu hafta hep böyle olur da güzel, ben de işlerimi rahat rahat yaparım, sıcak olmaz. Tekrar Kürkçü dükkanına döndük. Viyana'dayız. Ablam her şeyi hazır etmiş bile arkadaşlar. Hemen şimdi ben mutfağa geçiyorum. Bakın size göstereyim. Neler hazırlamış. Daha ben de bakmadım ne hazırladığına. Hemen geziyoruz. Yoğurt çorbası. Bunu bana yollamıştı ablam. Özellikle benim için sarmış. Lahana sarması. Sonra biber dolması. Nasıl acıktım da var ya. Pirinç pilavı. Burada da salata var herhalde. Kek de yapmış bile. Fırında ne var Ebuş? Fırında da tavuk arkadaşlar. Döktürmüş. Ebu acayip çok yapmışsın. Bu kadar ne gerek vardı maşallah.
Hep az az ye yeter.
Ellerine sağlık ablam. Böyle sevilmek çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakın ne güzel hazırlamış ablam. Camları da açmış. Oh mis.
Yüksel yarın işe gidecek. O yüzden arabayı doldurmaya geldi. Karnını doyurmaya. Eve geçiyoruz. Şu an arkadaşlar OMV Tankstelle'deyiz. Yani benzincide. Ve şu an tüylerim diken diken oldu. Sanki hala yoldayım da dinlenmeye gelmişiz gibi hissediyorum. Ay tüylerim diken diken oldu vallahi. Ay çok şükür geldik. Birazdan evimdeyim yani. Kendimi şu an o atmosferde hissettim. Sanki yoldayız. Yol bitmiyor. Böyle dinlenmeye gelmişiz gibi. Allah'ım yolda olanlara yardımcısı olsun. Hemen yolları su gibi akıp gitsin inşallah. Eve geldik arkadaşlar. Kızlar yattılar. Ben de şu yolda kullandığımız yorganı gitmeden atmıştım yıkamaya. O yıkamış, bunu sereyim. Ondan sonra devam. Çamaşırları yıkayacağım. Onlar da çıksın aradan, yarın bitirmek istiyorum. Bunu şimdi birazdan çıkaracağım. Askıyı çıkarmadım. Onu çıkarayım bir. Sereyim oraya. Sonra bir de bakın ne göstereceğim size. Ben Türkiye'deydim ama yani burada Action'dan mahrum kalmadım. Ben sayfayı takip ettiğim için Action'ın bunları görmüştüm. Ablama söyledim bana alsın diye. Şöyle bir tane sülahi aldırdım ablama. Çok hoşuma gitmişti. Sadece bir kapağı olsaydı daha güzel olurdu ama olsun, böyle de çok güzel duruyor. Şu sülahiyi aldırdım. Sonra şöyle bir tane ütü masası. Küçücük bir şey. Şöyle bakın, masaya göstereyim. Hemen el altında. Ayakları da var. Açabiliyorsunuz. Hemen hızlı ütü yapabilmek için pratik bir şey. Sonra bir de şunu kırılmasın şu. Bir dakika. Çıkaramadım. Sonra bir de şöyle ütü makinesi aldırdım. Bu altı kablolu ama ütünün kendisini kablosuz kullanabiliyorsunuz. Yani illa şarj olması gerekmiyor. Yani kablolu olması gerekmiyor. Biraz dolunca aynı ütünüzü uzak yerlerde de yapabilirsiniz. Pratik oluyor. Bunu benim arkadaşım kullanıyordu, tavsiye etti. Ben de gelince bunu da ablama sipariş verdim alsın diye. Bir deneyeceğim bakalım, inşallah güzel çıkar. Kullanırım bakalım. Rengi de güzel, bakın tam bana göre siyah. Böyle bunları aldırdım ablama. Onu da hemen bana verdi. <laughs> Sağ olsun.
Artık bence bugünlük de kapanış yapayım. Yarın devam ederim inşallah. Şu işlerimi halletmem lazım artık. Yüksel yarın işe başlıyor. Kızlarla evdeyiz. Bütün gün artık iş yaparım. Artık yani ne diyoruz? Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı da aynen bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.